Çalışmaları etkiledi mi ya da projeleri?
Şöyle, bizim en büyük şansımız Büyükşehir Belediye Başkanımızın bize desteği. Bu birincisi, ben bunu her yerde söylüyorum. Çünkü Büyükşehir Belediye Başkanı lokomotif gibi bütün arkasındaki vagonları çekiyor. Bu anlamda da bütün belediyeleri yetmeye çalışan bir büyükşehirimiz var. Büyükşehir Belediye Başkanımız var. Tabii yatırımları yaparken yüzde elli yüzde elli beraber ortaklaşa yapıyoruz ama iki bin on dokuz yılında geldikten sonra zaten hemen Covid pandemiyle başladık.
Hı hı.
Ee, tabii ki seçim taahhütünde bulunduğumuz birçok iş vardı. Bunları da yapmak zorundaydık. Mesela Foça'nın en büyük sıkıntısı otuz beş yıllık asbestli borularla yüzde altmış kayıpla gelen suyuydu.
Hı.
Yani ikinci katlara su gelmiyordu. İnsanlar hidrofor kurup yukarıya su basmaya kadar çalışıyordu. Ee, yedi gün hiç suların akmadığı dönemi bilirim ben. Gelir gelmez. Ee, mesela Foça'nın en büyük işlerinden bir tanesi, ya bunu Nihat Dirim de yaptı, Ali İlcan da yaptı. Bize de nasip oldu. Büyük bir otuz yedi kilometrenin on yedi kilometresini elle kazdık. Çünkü arkeolojik sit, doğal sit, kentsel sit, her şey var Foça'da. Ee, hep arkeologlar eşliğinde bu işleri yaptık. Ama bugün baktığımızda Foça'nın yaklaşık elli yıllık su sorununu önlemiş olduk.
Hı hı.
Fakat şöyle bir şey de var. Tabii ki Foça sit alanı olduğu için çok fazla büyümüyor. Ama yeni Foça, Bağarası özellikle inanılmaz bir yapılaşma devam ediyor. Bu da tabii ki geçmiş dönemlerde yapılan hatalar, başka bir şey değil yani imarla alakalı. Bugün Bağarası belki de Foça'nın merkezi olma konumunda. Yeni Foça her geçen gün daha da yapılaşma artarak devam etmekte. E tabi bunlar büyük sıkıntılar. Çünkü bizim bir on sene yirmi sene için planladığımız su hattı, kanalizasyon, bunların hepsi yarın başımıza sorun olarak çıkacak tabii ki. Şimdiden önlem almak lazım, şimdiden bir şey yapmak lazım. Ama döneme baktığınızda sizin de söylediğiniz gibi yani dört yılda başımıza gelmeyen şey kalmadı. Ben hep şöyle söylüyorum. E, pandemi başladığında e, Tunç Başkan bizi topladı. Tüm belediye başkanı dedi ki artık başka belediyecilik yapacağız. Çünkü nasıl bir şey olduğunu bilmiyoruz. Nasıl bir vuku'a bulacak onu bilmiyoruz. Ne yapmamız gerekiyor bilmiyoruz.
Nereye gideceği tahmin edilemiyor.
Duyuyorduk işte Almanya'da şurada Covid çıkmış, daha sonra İstanbul'da çıkmış, sonra İzmir'de çıkmış, sonra Foça'da çıkmış, sonra üst katımızdaki arkadaşımıza çıkmış, bir bakıyorsun ailenden birisi çıkmış.
Evet.
E, aslında çabuk unutan bir milletiz. Gerçekten çok çabuk unutuyoruz her şey.
Bazen iyi. Unutmak bazen çok güzel <laughs> ama böyle konularda.
Bazen, <laughs> bazen iyi. Bazen iyi. E, ben e, çok iyi hatırlıyorum. Bütün çalışan arkadaşlarım, hamile olanlar dahil. E, yaşlı teyze mesela eczaneye çıkamıyor. Çünkü yasak. on sekizden küçük çıkamıyor, yasak. Mesela bir ekmek aldırıyordu. Aradan bir saat geçiyordu. İlaç almak için arıyordu. Akşama işte pazar için arıyordu. Yani biz dört yıl boyunca gerçekten evet çok fazla proje yaptık. Yani elliden fazla proje yaptık ama manevi olarak çok fazla insanlara dokunduk. Yardım al, yardım ver. Yardım al, yardım ver. Yani İzmir depremini yaşadık. Bir tane koskocaman büyük bir deprem yaşadık. Ondan önce bir deprem daha yaşadık.
Evet, evet.
Yani biz arabalarla, kamyonlarla sürekli bir şeyler gönderip oradaki insanların yaralarını sarmaya çalıştık. Bunu bütün Türkiye yaptı tabii ki. E, ama bizim özelliğimiz neydi? İzmir'de gerçek anlamda e, olası bir sorunda hemen bir araya gelebiliyoruz biz. Burada herkes vali, kaymakam, büyükşehir belediye başkanı, diğer belediye başkanları, S T K'lar bir araya gelip hemen müdahale edebiliyoruz. Benim oraya Foça'ya uçak bile düştü. Askeri uçak düştü. Yani o yüzden e, <laughs> gerçekten
Bir meteor düşmedi herhalde, değil mi?
hep şunu söyledikten sonra Allah daha beterini vermesin dedikçe bir şeyler geliyor.
Biler geliyor gerçekten.
O yüzden de e, her şeyin hayırlısı diyorum artık. Ama dediğim gibi Foça'da gerçek anlamda çok büyük işler yapıldı.
Evet. Peki ekonomide yaşanan gelişmeler yatırım ve projeleri aksattı mı ya da sekteye uğrattı mı?
Bunların da muhakkak şşş, bizde hiç uymuyor.
Yani sizi de etkiliyor mu? Şimdi bizim evdeki hesap çarşıya uymuyor. Yerel yönetimlerde de aynı mı o iş?
Bizde hiç uymuyor. Çünkü e, iki bin on dokuz yılında geldiğimizde biz bir milyona yakın maaş ödüyorduk. Şu an tam altı katını ödüyoruz.
Hmm.
Biz geldiğimizde aylık üç yüz elli bin lira mazot ödüyorduk. Şu an iki buçuk milyon lira ödüyoruz. beş yüz bin lira elektrik ödüyorduk. Şu an üç milyon lira ödüyoruz. Ee, bugün yani e, hele küçük belediyeysen, yani benim bütçem belli, yüz altmış milyona yakın bir bütçem var.
Nasıl hesap uysun diyorsunuz?
Yani Foça'da yaklaşık beş tane villa parası baktığınızda. Ama bugün e, çalışan arkadaşlarımızla da dün toplantı yaptığımızda e, ot toplamak için giden arkadaşıma arabayı kapat, tekrar doldurduktan sonra tekrar çalıştır demek zorundayım. Ya kendim motorla geziyorum mesela. Yani e, herkesin bir şeyleri sıkması lazım. Elektrikleri açmıyoruz. Gerçekten evde ne yapıyorsak belediyede de bunu yapmak zorundayız. Çünkü bizde bir sefer kantarın topuzu kaçtı mı bir daha toparlayamayız. Zaten çok büyük borçlu bir belediye almıştım zamanında.
Hı hı.
Ama bize de e, dediğim gibi yani büyükşehirimiz destek olmasa birçok konuda yatırım yapmakta ya da altyapı yapmakta bunlar çok büyük maliyetli işler. iki bin on dokuzda altmış sekiz milyonluk su hattı bugün yapamazsınız dört yüz milyona beş yüz milyona. Yani bugün giriyorum desen onu karşılayabilecek bir bütçe yok. Çünkü gerçek anlamda çok zorluklar yaşanıyor. Yani yerelde özellikle küçük belediyelerde e, kaynak yaratmak çok zor. Fabrika yok. Beş yıldızlı oteller yok. E, nüfusumuz yüksek. Vergilerden, emlak vergilerinden sıkıntı yaşıyoruz. Onları da alamıyoruz. E, açıkçası zor bir belediye yani ama e, çok şükür bu zamana kadar bütün çalışan arkadaşlarımızın e, gününe gününe maaşını yatırdık. E, aynı zamanda da çok büyük işler yaptık. Bunlar da bize keyif veriyor.
Bir taraftan baktığınızda bir de e, yazlık beldelerin nüfusları da çok değişken.
Tabii. Tabii.
Pandemide zaten o hesaplanmayan bir değişkenlik oldu. Herkes eğer bir yazlığı varsa ya yazlığına evet geçti ya da e, belki evini taşıyanlar daha küçük bir yere taşınmak istedi.
Tabii ikinci konutunu açmak için geldiler.
Şehirlerden herkes kopmak istedi sokağa çıkma yasaklarıyla birlikte. Mesela yazın bekleriz hep o nüfus dengesizliğini yazlık yerlerde. Hiç planlanmayan bir şey oldu. Pandemiyle birlikte kışın da nüfus arttı.
Tabii yüksek apartmanlarda dışarı çıkma yasağı vardı. Tabii bizim orada evler hep dubleks ya da üç katlı olduğu için en azından bahçesine çıkıp dolaşabildi. Özellikle mesela o yaşlılara çıkmayın dedikleri dönemlerde biz genelde hem kaymakam bey hem emniyet hem de jandarma ile en azından avlusunda dolaşsın ki yaşlıyı bir yere sabit tutmak da çok doğru bir şey değil.
Evet.
Tabii hocalar çok çok daha iyidir ama kapısının önüne çıkıp bir nefes alması, iki adım atması bizim için önemliydi. Biz iki bin yirmi yılında yaklaşık kırk dört ton çöp çekiyorduk. Şu an yüz elli küsür ton çöp çekiyoruz. Hiç düşmüyor bu rakam.
Hmm.
Yazın e, özellikle hafta sonları iki yüz tonu geçiyor. Bildiğiniz yani bütün gün süpürge yapıyoruz. Çöp topluyoruz. Çünkü e, maalesef e, gelen vatandaşlarımız da Foça'nın kıymetini pek bilmiyorlar. Yani gözümüz önünde çekirdekleri yerlere fırlatıyorlar, iskelelerin aralarından atıyorlar ya da yeni yaptığımız bankları söküyorlar, park yakıyorlar. Aslında nasıl yerine konuyor bir bilseler, halbuki kendi paraları.
Ya evet. Değil mi?
Kendi ceplerinden çıkan paralar. Ya çiçek ekiyoruz, çiçeği söküyorlar. Yani bir şeyler yapmak isterken bazı şeyleri de korumak lazım. Çünkü bir şey yaptığında yerine koymak çok zor oluyor.
Yani kendiniz kendisi yapmış gibi düşünecek aslında onu. O onun da malı.
Muhakkak.
Belediyenin, evet belediye onu sadece yapan bir kurum. Ama e, vatandaşların vergisiyle o da bir şeyleri hayata geçirmeye çalışıyor.
Tabii tabii.
Aslında o vatandaşın malı oluyor.
Eğitim.
Evet tabii eğitim burada devreye girmesi lazım.
Eğitim.
Şimdi sizin bir Ankara ziyaretiniz oldu.
Evet.
E, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile bir araya geldiniz. yüz otuz iki sayfalık bir tanıtım kitabıyla birlikte sanıyorum gitmişsiniz.
Evet. Doğru.
Neler vardı, neler konuşuldu Genel Başkan'la birlikte?
Çok keyifliydi öncelikle. Yaklaşık yani on beş dakikadan fazla oturduk. Ee, Sayın Genel Başkanımız da vardı, Ahmet Akın da vardı. Beraberdik. Yaptığımız işleri anlattık. Yani dört yılı geçen sürede e, Atatürk Sosyal Yaşam Merkezi'nden tutun da okul, sağlık ocakları, e, eğitime verdiğimiz destek, camilere verdiğimiz destek, birçok şeyi konuştuk. O da dikkatli ve keyifli şekilde e, inceledi.
Hı hı.
Özel şeyler konuştuk, keyifli şeyler konuştuk.